And that's a disappointment.
Evet, Danimarka için en istediğimiz seviyeye çıkamadık, ileri çıkamadık. Bizim orada gruptan çıkma gibi bir amacımız vardı öncelikli olarak. Bunu başaramadık tabii ki. Fransa'ya karşı bir maçta oynama şansı yakaladım. Orada iyi oynadığımı düşünüyorum ama tabii sonuç olarak gruptan çıkamamamızdan dolayı bir hayal kırıklığı var.
The players after the game, they congratulate me for my performance and wished me and the Denmark team good luck in the tournament.
Evet, maçtan sonra bazı oyuncularla konuşma fırsatı yakaladım. Bunu beni tebrik ettiler performansımdan dolayı ve takımımıza da bol şans dilediler daha sonra.
Not about Marcao is out and Apo is in. Both is really, really good players, but it's more a team thing. We defend better as a team. But both of them is good players, of course.
Benim için daha çok takımla ilgili bir şey bu. Marcao iyi veya Apo iyi değil veya Marcao gitti onun yerine Apo geldi şeklinde değil de bizim çok iyi oyuncularımız var zaten. Bu oyuncular bize çok yardımcı oluyorlar. Özellikle mesela bu sene Torreira arkadaki dörtlüye çok yardımcı oldu. Dediğim gibi takımla alakalı bir şey diye düşünüyorum ben bunu.
About transfer and all this future things, I don't think, I don't put my energy there. And I don't think the time is now for me to speak about my future. I'm happy here, and I want to win a championship with Gala.
Odağım Galatasaray şu anda. Transfer tarafına o kadar enerjimi vermiyorum ve Galatasaray'la burada şampiyonluğu kazanmak istiyorum. Şu anda odaklandığım şey bu.
And so they can always come to me, but they're good players, and they want to learn, and that's nice to see. They have a good mentality, and I'm happy they're in the squad.
Evet, çok gerçekten yetenekli oyuncular var. Mete, Emin bunlardan bazıları. Bazen dil engeli olabiliyor ama onlarla konuşuyoruz. Gelip bir şeyler soruyorlar, kendilerini geliştirmeye açık oyuncular zaten. Onlar da kendilerini adıyorlar bize. Ben de olabildiğince onlara yardımcı olmaya çalışıyorum tabii ki.
It doesn't matter what Fenerbahçe or some of the other teams is doing. We need to win our games, and then hopefully in the end of the season we are number one. That's our main target.
Çok basit. Diğer takımların ne yaptığı bizi çok ilgilendirmiyor. Biz her maça kazanmak için çıkacağız ve maçları kazanmalıyız ve buna odaklanmalıyız.
I think in general more experienced. Our new players had of course a good level and many experienced players that helps the group. We don't concede as many goals as last season, which is easier in the games because then you only need to score 1 or 2 goals to win. But yeah, I think we got a lot more experienced players in the team that helps us. So yeah, I will say experience.
Genelde daha fazla deneyimli oyuncu olduğunu düşünüyorum. Bunun en büyük etmen olduğunu düşünüyorum. Daha az gol yiyoruz. Daha az gol yediğimiz için de daha az golle maçı kazanma şansımız oluyor. Genel olarak deneyimden dolayı olduğunu söyleyebilirim.
Galatasaray is happy he joined us. So yeah, quality player, and I'm happy he's with us.
Evet, iyi bir oyuncu. Her takım arkadaşı hem de taraftar mutludur diye düşünüyorum onu bizim takımımızda olduğundan. Ve iyi bir oyuncu, dediğiniz gibi çok kaliteli.
I think the players is the same. Okay, Marcao is out and Apo is in. But I think it's more a team thing. We defend better as a team. So yeah, I cannot say that it's because of this or because of that. I think it's more team thing.
Takım olarak daha iyi savunma yapmamızla ilgili olduğunu düşünüyorum. Tabii Torreira çok yardımcı oluyor. 6 numara olarak hakikaten iyi bir oyuncu. Marcao'nun yerine Apo'nun gelmesi bununla alakalı değildir diye tahmin ediyorum. Daha çok takım olarak iyi savunma yaptığımızla ilgili olduğunu düşünüyorum.